Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara ve hepimize de başsağlığı diliyorum. Dün sabah saatlerinde, yani saat 4'te Kahramanmaraş merkezli bir deprem oldu. Peşine de saat 1.30 gibi bir deprem daha oldu ve ikisi de çok şiddetli depremlerdi. Birisini ben de hissettim. Ben deprem olmadan önceki gün Sivas'a gelmiştim gezmeye, ziyarete vesaire. Sabah bir uyandım, telefonumda çağrılar falan var. Babam falan aramış, ailem aramış. Sonra Instagram'a bir girdim, senaryoyu gördüm, olayı gördüm. Sonra ilk başta idrak edemedim uykulu haldeyken. Biraz dolaşınca fark ettim ki bayağı yıkım yani. Ondan sonra hala Sivas'ta oturuyoruz. Yani haber falan izliyoruz, takip ediyoruz.
Uh-oh. I'm running out of
Oturduğum, bulunduğum ev sağlam bir ev değil. Hiç, hiç sağlam bir ev değil. Köy evi gibi bir yerdeyim zaten şu anda. Ve böyle birisi yürüyünce zaten sallanıyor ev.
blessed by us.
Sonra şuna biraz takasa girsek.
Request backup.
İlham bastı o.
Yo, yo! Time to beat them up, Kupa!
Kimse yoktur galiba şu anda burada. Atmam lazım. Ama aslında oynayan olursa keseriz gibi onu ya. Aa, köpeğim bile ölmüş. Köpeğimin öldüğünü hiç fark etmedim. Bir dua edeyim. Bir saniye. Kesti bu arada onu. Güzel. Teşekkür ederim. Gerçekten çok yardımcı oldunuz. Buradan devam edeceğim bu arada. Ölürsem de yapacak bir şey yok. Gudiyim bir tık geri gel. Neyse saat işte 1.30. Bir eşim yanımda yürüyordu. Onun çıkardığı ses sandım. Daha doğrusu sallantı sandım ve pek bir tepki vermedim. Birkaç saniye daha devam edince fark ettim ki deprem oluyor. Öldüm, sıkıntı benim hatam ya. Deprem oluyor ve burada da sallandık yani Sivas'ta ve direkt aklıma yani zaten şey geldi. Burada büyük ihtimal olmamıştır. Ve yine o tarafta bir deprem daha oldu. Bura böyle sallanıyorsa ora eyvah eyvah dedim kendi kendime. Sonra bir 10 dakika sonra bir baktık 7.5 şiddetinde bir deprem daha olmuş. Artçı deprem değil, normal bağımsız bir deprem daha. Bu sefer orada ilk depremde hasar gören binalar bu sefer hepten geçmiş olsun. Gitmiş.
En son şu an bu videoyu çekerken resmi açıklamalara göre 6000'e yakın bir bina yıkılması var. Ki büyük ihtimal daha da fazla. Can kaybının 3-4 bin civarında olduğu söyleniyor. Allah esirgesin ama çok daha fazla büyük ihtimalle. Çünkü böyle bir felakete şu anda yetişemedi yardım kuruluşları, kurtarma ekipleri vesaire. Böyle. Ben de Sivas'ta mahsur kaldım.
Kupa is Popol's best friend.
Geliyor mu? Burada inanılmaz bir kar var. Ve köy gibi bir yerde olduğum için de hareket de edemiyorum. Her şey bir anda değişik bir hale geldi yani. Ben köpeği atacağım oraya, sakin ol. Gel bu diyeyim. Böyle. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Ya ben böyle şeylerde hep takıldığım noktalar. Ya nasıl insan... Mesela sabah şu haberi gördüm. Depremde Malatya'da galiba ya da Maraş'ta yıkılan binalardan bir tanesinde galiba şu anda güncel olarak hala şey var. Satış ya da galiba kiralama, yok satış şeyi var. İlanı var. Ve ilanın açıklamasında işte bilmem bilmem ne deprem yürürlüğüne uygun şekilde tasarlanmıştır diyor ve bu bina daha yeni bir bina. Yani yeni bir binaya sen bu şekilde bir şey yazıp bu bina yıkılabiliyorsa yani bilmiyorum ne diyeyim. Müteahhite mi söveyim? Onu denetlemeyene mi söveyim? Hepsine mi söveyim? Kime ne yapayım yani? Ne diyeyim? Yazıklar olsun demekten başka ne gelir ki yani? Şimdi kim öldürdü? Deprem mi öldürdü yoksa müteahhitler mi öldürdü? Malzemeyi çalanlar mı öldürdü? Kim öldürdü? Allah muhafaza, Ankara'da mesela alemin oturduğu ev de öyle. Evde ne ses yalıtımı var, ne bir sağlamlık var. Bina daha 2 yıllık binayken bir yerde çatlak oluştu. Geldi orayı tamamladılar falan. Böyle değişik işlemler yapıldı vesaire. Tam ne yaptılar bilmiyorum. Kolon mu ne zayıflamış, onu güçlendirmişler. Bu yani Allah muhafaza öldün gittin. Ne oldu? Ne kazandın? Bir yerden biraz malzeme çaldın da ne oldu yani? Nasıl bir para hırsı ya? Nasıl bir açgözlülük yani?
Güzel. Şunu da keselim. Güzel. Hemen aşağı dönüyorum tekrardan. Oh, o bölgelerde çok fazla arkadaşım yoktu. Adana'da benim kapak fotoğraflarını yapan Necati diye bir arkadaşım var. Maraş'ta da Emre abi vardı. Şu 014 Belerik vardı ya. Onun ailesi orada. Necati çok kötü sallandığını ama evinde bir şey olmadığını söyledi. Emre abinin de ailesine saatlerce ulaşamadık. Sonradan ulaştık. Onlar da iyiler Allah'a şükür. Ama şu anda hala sıkıntılı bir haldeler. Elinizden geldiğince maddi manevi destekli olmaya çalışın arkadaşlar. Hatta manevi değil maddi destek olmaya çalışın. Şehir yakınlarındaysanız toplama bölgeleri varsa battaniye, ısıtıcı tarzında şu anda çok fazla eksikler ve ihtiyaçlar var. Çünkü yaz ayında değiliz. Problem o zaten. Yani soğuk, buz gibi bir hava var. Eğer verebilecek bir durumda ve yakında değilseniz de IBAN hesapları vesaire var. Güvenilir yardım kuruluşları var. 5 lira, 10 lira, 100 lira, 1000 lira bütçenizden ayırabileceğiniz kadar lütfen yardımda bulunun. Ya böyle anlar sürekli gelen anlar değil ve gerçekten yaşayamadığımız için tam hissedemiyoruz büyük ihtimalle. Orada da olmadığımız için ama çok soğuk ve insanların şu an evleri yok. İhtiyaçlar had safhadadır. Elinizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışın. Lütfen.
Dum Dum Koopa.
Oyun hakkında çok bir konuşasım yok. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu falan diye. Bu Türkiye tarihinde, daha doğrusu son 100 yılda gerçekleşen galiba en büyük ikinci depremmiş. 1939 yılında sanırım Erzincan'da bir deprem olmuş ve 32 bin kişi hayatını kaybetmiş. Ondan sonra işte 7.7 ile bu. Bu arada Hayabusa buraya gelecek büyük ihtimalle. Güzel. Şu kuleyi oynayabiliriz ya. Ben köpeği salarım önden içeriye. Gir içeriye. Güzel. Bak şu anda ben Sivas Su şehrindeyim bu arada. Şu anda anons yapılıyor. Deprem bölgesine yardım için malzeme toplanacaktır diye. Nereye diyor?
Duyamadım. Duyamadım ama hemen gider bir sorarım. Ve tabii klasik olarak yine böyle battaniyeler olsun, farklı o bölgede ihtiyacı olan şeyler olsun zamlanmış. Allah belanızı <laughs> versin, başka bir şey değil. Bela okuyorum size ya. Vallahi yani diyecek başka bir şey yok. Dün görüntüler de gördüm. Televizyon falan çalmışlar. Hatay'da mı Malatya'da mı neredeyse. Dükkanların yıkılmasını fırsat bilip, boş kalmasını fırsat bilip maskeleri takmışlar, gidip televizyon falan çalmışlar yani. Marketten yiyeceğini alırsın. Açlık tahmin edebileceğimiz gibi bir şey değil büyük ihtimalle. Allah düşürmesin de. Yani televizyon çalmak ne ya?
Ult is not ready.
Of, of. Doğa rüzgarı yapmayacağım bu arada. Görüş bırakmam lazım. Burada biri olsa zaten ölmüştüm. Khalid'i keser miyim? Keserim. Geri mi döndü acaba? Çime mi girdi?
Carrying four fools to victory isn't easy.
Burada.
These people are
Oradan şey geliyor bu arada. Çocuklar geliyor. Oraya gidersem öleceğim.
Kupa is Popol's best friend.
Adam bütün haritayı gezdi. Bence devam edebiliriz bu arada. Kestim zaten bu arada. Güzel. Böyle. Umarım daha devamı gelmez. Tam bilimsel karşılığını bilmiyorum ama deprem fırtınası dendiğini duydum. Çünkü bu kadar büyük bir deprem olduktan sonra minimum bir şiddet daha altında olacak artçı depremler olabiliyormuş. Ama bu kadar yakın bir depremin daha olması çok rastlanan bir durum değil. Ayrı bir deprem daha oldu yani. Ve galiba o bölgede 500 yıldır uyuyan bir fay hattından bahsediyoruz. Şimdi patladı ve o kadar büyük bir felaket meydana geldi. Gel buraya Gudik. <clears throat>
You just blocked my way.
Bu Buraya. Güzel. Köpeğim öldü. Köpeğimi çağırayım tekrardan. Onun haricinde Sakarya'da da bir deprem olmuş galiba. Şimdi tam da emin konuşamıyorum çünkü öyle bir halde ki direkt fiske atmalıydım bu arada. Gereksiz şova kalkıştım. Çok fazla değişik böyle bilgi kirliliği var. Çok fantezik şeyler gördüm. Çok yani ayıp şeyler gördüm. Mesela işte fay hattı patlamış, şu saatte şu saat arasında bir daha deprem olacakmış falan diye bir böyle fake bir emniyet sayfasından paylaşım vardı. Onun haricinde yanlış görmediysem eğer göçük altında kalan birisini yardım görevlisi ayağıyla arayıp onunla dalga falan geçiyorlar.
Impressed by us.
Şu an bağırdım, sen beni duymuyor musun falan diyor. Göçük altındaki arkadaş da çok üşüyorum falan yardım edin diyor. Oğlum nasıl insanlarsınız lan? Nasıl insanlarsınız? Bunlara merhamet falan etmeyeceksin. Çok ciddiyim.
Best friend.
Bunları asacaksın yani direkt.
Popol!
Her türlü öleceksin zaten. Boşa kıvranma. Bu burada öldü. Onlar orada ölmüşler.
These people.
Allah akıl fikir versin demekten başka bir şey gelmiyor şu anda elimden.
Mega kill!
Bitti galiba.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play. You destroyed a turret.
Güzel. <sighs> Bakalım bu oyun sonu tablosuna.
Victory!
Bu şekilde hasarım da %15. Kim vurmuş çok fazla hasarı? Valentina vurmuş. Şimdi bir el daha oynayacağım. Yine tutukluk yaptı bu. Karşımda şey var. Nedir onun adı? Lunox. İlginç bir tercih. Değil aslında da.
Enemy missing.
Şey, anam Lunox da yok. Kim var benim karşımda? Alucard var. Vay arkadaş. Geri dön. Çık oradan. Öldü ya resmen ya. Dur. Umutsuzluğa şu iki lezyonu bitirdikten sonra dönelim tekrardan. Kajerede almış. Yapacak bir şey yok. Ben bunu alabilir miyim? Şimdi mi? Evet. Aslında dondurmak daha mantıklıydı kuleyi ya. Koridoru. Buraya geliyor.
Çık geriye.
Enemy missing.
Şunu şuraya bırakalım, ne olur ne olmaz. 4 level mı? Evet. Kimde kalırsa vur bakalım. İkisi de pençe attı. Sen atmasaydın bari karşıya gider alırdık şeyi. Kaplumbağayı alırdık. Vur buna. Vur. Psikolojim bozuldu ya. Yukarıda birisi yürüyor. Alt kattayım normalde oturduğum evden. Diyorum ya zaten çok sallanıyor diye. Sallanınca otomatik olarak deprem oldu falan sanıyorum. Deprem oluyor sanıyorum. Ya ben ufacık o sarsıntıyla bu hale geldiysem oraya yaşayanlar ne halde ki? Siz bilmiyorum arkadaşlar, bu arada yani yorum yazar mısınız? Gerçekten merak ediyorum. Yani böyle kendi çevremden düşündüm orada kimse olmadığını ama burada binlerce insan izliyor. Ne haldesiniz? Gördüğüm ve duyduğum kadarıyla Hatay'da yardım pek gitmemiş. Yollar falan da kötüymüş. Tabii birçok ilde olmasından mütevellit birazcık sıkıntılı bir şey ama bilmiyorum.
Battle spell in cooldown.
Çekti mi? Çekemedi. Ani bir baskın yemeyelim.
Battle spell in cooldown.
<clears throat> Kesebiliriz.
You have slain an enemy. Initiate retreat.
Vur bakalım. Güzel.
Initiate retreat.
İyi oynadık bu arada.
Enemy missing.
Keri'yi de salmışız ha, şu an fark ettim.
Double kill.
Beni yine öldürttün değil mi? Of, sen de öleceksin şimdi. Ölmesen bari de.
Enemy has been slain. Thank you.
Benim seninle bir işim bile yoktu. Ben minyon kesiyordum ya. Tamam.
On my way.
Kurt ne yazık ki yoktu. FKC. Güzel. Umutsuzluk birazdan bitiyor.
Request backup. Ult is not ready.
Birazdan bitiyor.
Okay. Launch attack.
Çekebilir mi? Çekemedi. Buraya geliyorlar.
Enemy
Geri döndüler. Görüş verdiler çünkü.
Yapmayacağım ayakkabı yine. Fırtınayla idare ederim bence. <clears throat> Şimdi yıkılma hakkında konuştum biraz da işin garip ve en acınası tarafıysa şu. Öyle bir bölgede, hatta hiçbir bölgede tamam böyle bir yıkım mantıkla karşılanmaz. Karşılanmamalı zaten de. Anlayamadığım ve hepten absürt karşıladığım nokta Hatay'da galiba 2 tane hastane binası yıkılmış. Şimdi hastane bile yıkılabiliyorsa biz hangi yapıya güveneceğiz? Hastane. Herhangi bir felaket, herhangi bir acil durum söz konusu olduğunda herkesin gideceği, başını sokacağı bir yer. Yani hiçbir şey olmasın, hastane olsun. Orası yıkılıyorsa daha ne diyebilirsin yani? Acınası.
Has been destroyed. An enemy has been slain. Initiate retreat. Ally has been slain.
Aha çekti. Oha. Dur.
I'll steal turret. Okay.
Hiç böyle bir hamle beklemiyordum bu arada. Şimdi base atacağım. Buradan da gelmez herhalde. Ya git artık.
Your team destroyed a turret. The enemy has slain the
Çok şey yani üzücü, gerçekten üzücü. Ya, tam olarak her şey yansıtılıyor mu onu da bilmiyorum. İnternete ya da televizyona.
Good game. Launch attack.
Keşke yetişebilsem ama. Güzel.
Slain an enemy. Request backup.
Vur bakalım buraya. Cidden ayakkabı ihtiyacı yok bu arada.
Ult is not ready.
Şöyle bir maçta yok en azından.
Ult is not ready.
Kritiği önermemiş miyim? Şimdi önerdim. Hasarım çok fazla. Bunu alabiliriz. Güzel. Şuradan bir Alucard atlasa tepeme de keşke kessem. Kedi orman yapmış. Çok düştü bu yüzden.
Güzel. Buraya geliyorlar. Ama bir şey diyeyim mi? Argus birazcık orayı mahvetmiş herhalde. Bir canavar avcısı yapmış, bir de zırh delme yapmış. Alakasız iki tane erken oyun itemi. Güzel. Ultim var. Sarıya basacaksın, sonra çıkınca öleceksin. Vur buna da. Güzel. Az önce bitti oyun. Al bakalım kuleyi de. Dön hemen orada. Dön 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 dön. Çok hızlı bir şekilde alırız zaten. Güzel. Ben yine gidip maviyi alabilir miyim acaba? Hiç can çalmam yok. Hiç beklemiyordum. Base atmam lazım. Aslında dursam oynarım ya. Oynayamazmışımdır. Base atalım. Oo. Hayabusa düştü. Gerek yoktu. Kaju. Tamam, o botu itmeyelim. Hayabusa yetişir zaten. Şimdi çıkan diğer minyonlarla da karşılaşacaklar yolun ortasında. Oraya kimsenin deflemeye geleceğini sanmıyorum. İtme. İtmeden anlar mı acaba? Tamam, bedavadan da vermeyelim canım. Adamlar geldiler işte. Saldır. Tamam. Devam edemiyorum.
Your team destroyed a turret.
Ayakkabı cidden lüzumsuz. Kuleye vursak hemen alırım zaten. Hasarım çok fazla. 5 saniye var.
Initiate retreat.
Çocuk niye gördüğü her yere attı acaba ya? Oo. Nox'u görmedim bile bu arada. Nereden atladı? Gereksiz zorladık. Yani aslında şu yapılanlar gerçekten hata yani. Şimdi Lord yok. Lord öncesi fight tarzı bir şey yok. Lord olsa zaten burada bulunmamız hata da. Yani kulelerin hepsinin savunması var. Ve diğer koridorlar itilmemiş. Kule patlayacak ve direkt oradaki dalga yok olacak. Gereksiz zorlamalar yapıyoruz yani. Koridorları dondurmak bir seçenek. Her tarafı önce getirip kuleye sokup sonraki diğer tur minyonla dağılıp tekrardan oynamak 3-1-1 ya da 1-3-1 falan yine mantıklı bir seçenek. Ama bu şekilde bodoslama oynamak en mantıksız ve olmaması gereken bir seçenek. Bir seçenek bile değil aslında da. Şuna vur bakalım. Zırh delmeyi bitirmeye çalışıyorum. Bu arada kediyi çekti aslan parçası. Şimdi aslan Lord var işte. Ama 12 Lord'unu beklemeli miyiz, beklememeli miyiz? Sanki beklesek iyi olacak.
Ult is not ready.
Carry yok, oynayalım ya.
Ult is ready. Ult is not ready. You destroyed a turret.
Güzel. Güzel. Güzel.
Killing spree.
Güzel. Alucard hala atlamadı. Lord'a dön.
Wait a second.
Tamam. Bitir oyunu. Güzel oyun. Oh. Arkadaşlar tekrardan hepimize geçmiş olsun ve ölenlere Allah rahmet eylesin. Yakınlarına ve tüm Türkiye'de başımız sağ olsun diyorum ve çok da lafı uzatmadan sizleri Allah'a emanet edip gidiyorum.